Evet, DEHB nedir, ne değildir? Kısmında aslında çok samimi bir dille anlatım yapmak istiyorum. Şimdi eskiden biz böyle kıpır kıpır hareketli çocuklar gördüğümüzde etrafımızda dedelerimiz, ninelerimiz derdi ki aman işte ele avuca sığmaz, ateş topu, aman dikkat et bu felaket, bak kendini arabanın önüne atar, aman çocuğu tut, ele avuca sığmaz bir çocuk bu diye farklı farklı tanımlar koyarlardı. Sizin de yaşadığınız yörelerde, şehirlerde eminim bu tür çok hareketli çocuklar için durdurak bilmeyen, sınırları sürekli zorlayan, kuralları tanımazlıktan, görmezlikten gelen çocuklar için bir sürü yakıştırma laflar, artık deyimleşmiş söylemler vardır. İşte onların aslında çocuk gelişimindeki tanımı DEHB, hiperaktivite, dürtüsellik olarak geçiyor tanımlanışı. Şimdi aslında anne baba çocuğun az uykusundan, sürekli hareket etme isteğinden, mesela bizim gibi çocuklara sahip olan ebeveynler çocukların yürüdüğünü, ilk adımlarını attığını söylemezler. Çocuk direkt koştu derler. <laughs> Ya da direkt yürümekten çok zıpladı bizim çocuğumuz derler. Ya da bizim çocuğumuz direkt tırmandı derler. Gerçekten öyle. Benim de kızımın ilk adım sürecini o kadar kısa ki hatırlamıyorum. Direkt koşup zıplamaya başladığı bir süreç geçirdik. Daha sonra uyku sürekli benim kızımda mesela çok az bir bulunan bir eylemdi ve bir hayatımın ilk Arya'yla tanıştığım ikinci, üçüncü yılına kadar gerçekten robot gibi uykusuz yaşayarak enerji içecekleri içerek işe gidip geldiğim günlerim çoktu. Daha sonra uyku düzenini biraz daha yoluna koyduk. Fakat bu 4 yaşını buldu. Bu süreç içerisinde tabii sürekli götürdüğümüz, gelişimini takip ettirdiğimiz bir çocuk doktorumuz vardı. Hani sadece Arya'nın özel bir çocuk olduğunu o saptayan siz olmayabilirsiniz. Götürdüğünüz çocuk doktoru ya da yardım aldığınız kişiler, anneanne, dede, bakıcısı vesaire size bunu iletebilirler. Ya işte annesi, babası hiç durmuyor, kural tanımıyor, işte yemek yediremiyorum, çok inatlaşıyor vesaire vesaire.
Bir süre sonra bunların davranış bozukluğu olarak size lanse edildiği bol bol bir sürece giriyorsunuz. Etrafınızdaki kişiler, aa işte görüyor musun bir terbiye verilmemiş bu çocuğa, aa ne kadar saygısız, aa terbiyesiz, aman da ne dur biliyor ne durak biliyor falan diye tanımlandı. İşte yakın akraba çevreleriniz, kreş çevreleri, sosyal gittiğiniz ortamlardaki çevre, uzak ya da yakın çevrelerden bu tür tanımlamalar duyabilirsiniz. Bizim gibi birçok ailenin maalesef rencide olduğu alan, sosyal alan, yaşantı alanı çok fazla oluyor çocuklarımızın bu durumlarından dolayı. Ama ve lakin bunun bir davranım bozukluğu olmadığını, çocuğun bunu bir davranış bozukluğu olarak değil, yapısı gereği algılayamadığı ya da çok hızlı algıladığı bir sürü şeyin kafasında aynı anda çok fazla uçuştuğu için yapmış olduğunu, kendini tehlikelerden korumak için manevra ya da strateji geliştiremediğini bilmemiz ve çocuğa yapılan yakıştırmaları direkt reddetmemiz, çocuğu bu yakıştırmalardan uzak tutmamız çok ama çok önemli. Sosyal yakıştırmalar, sosyal alandaki uzak ya da yakın çevredeki yakıştırmalardan ziyade biz de bunu yapabiliyoruz. Anne baba olarak ya biz bu çocuğu eğitemiyor muyuz? Sınır koyamıyor muyuz? Kural koyamıyor muyuz? Ki biz sosyolojik açıdan zaten biraz da bu konularda zaten hasarlıyız. Kelimenin tam tabiriyle hasarlıyız. Çünkü çocuklarda rutin oluşturma konusunda maalesef çoklu ailelerde özellikle anne baba, anneanne, dede vesaire büyütülen çocuklarda ya da işte çift bakıcılarla ya da paslaşarak bakıcı anneanne, anne baba vesaire paslaşarak büyütülen çocuklarda maalesef rutin oluşturma konusunda sıkıntılıyız. Rutini çok sert bir disiplin olarak görebiliyoruz. Fakat kişi siz bile kaç yaşında olursanız olun, rutin kişinin dünyasına huzur ve güven duygusu verir. Özellikle bizim gibi özel çocuklara sahip olan ebeveynlerde o çocukların sınırları algılaması, kuralları tanıması açısından rutine en fazla ihtiyaç olduğu noktadır diyebilirim. Sevgili aileler, bu konuda akademik olarak yazılmış bir sürü kaynak var. Benim de en çok faydalandığım kaynaklardan biriydi. Sayın Doktor Özlem Sürücü'nün yazdığı bu kitap.
Bunun gibi yine DEHB'li çocuklarda dikkat eksikliği yaşayan ya da dürtüsellik ve hiperaktivitenin ya da özel öğrenme güçlüğünün de eşlik ettiği durumlarda neler yapılabileceğini, daha bilimsel anlamda nasıl bir şeyle karşı karşıya olduğunuzu size tanıtan, bununla ilgili çözüm yolları sunan, bilinçli farkındalık oluşturmaya çalışan gerçekten ciddi güzel kaynaklar var. Bunlardan mutlaka çocuğunuzdaki farklılığı keşfettiğiniz anda sahiplenmeniz ve okumanız gerekiyor. Özel bir çocuğun annesi ya da babasıysanız okumak, araştırmak konusunda asla tembelliğe düşmemeniz gerekir.